Selamun aleyküm.
Aleyküm selam hocam.
Yılların esnafı olarak kim diyoruz?
Camcı Cafer.
Camcı Cafer. İş yerinizde şu anda cam yok ama
Evet, evet. Adımız Camcı Cafer.
yani ayrıca öyle mi?
Yok, cam devam ediyor, cam devam ediyor.
Nerede?
Organize'de fabrikamız var.
Organize sanayinde fabrikanız var diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yeniliğe ayak uydurduğumuz için burada yok cam artık.
İsminiz Camcı Cafer olarak kaldı.
Aynen öyle, evet. Ne?
Ama burada boyacı dükkanı olarak geçiyor.
Evet, Dyo bayisiz.
Kaç doğumluyuz?
57 doğumluyum. <laughs> 60, evet.
57 doğumlusunuz.
49. senemdeyim. Ticarette.
Yani kaç yaşındayız?
68-69 gibi.
Diyorsunuz. Nereden geldi bu meslek serüveni?
Valla babamın önerisiyle oldu zamanında cam işi. Boyayı ben ilave ettim.
Sonradan.
Evet.
Kaçıncı yıldan itibaren ilave etmeye başladınız?
38 yıldır da boyamız var.
Yani kaç yılından beri bu iş yeri devam ediyor şu anki içinde bulunmuş olduğumuz?
Şimdi 78'in birinci ayda ben askerden geldim. O gün bugün işbaşı yaptım. Öyle başladık. Bu sokakta 45 yılım geçti.
İlk nasıl başladı mesela boyacılık serüveni?
Boyacılık serüveni nasıl başladı? Büyük şehirlere gittiğim zaman camla boyayı hep kardeş meslek olarak gördüm. Onun önderliğini yine ben yaptım ve tuttu. Beraber, ikisi beraber gidiyor. Gidiyordu. Daha şimdi ayırdık işte. Sistem değişince yeniliğe ayak uydurduk. Camı ayırdık burada. <laughs> Ama cama devam ediyoruz.
Ünye'de kaç kişi yapıyordu ilk açtığınız yıllarda?
Cam boya yoktu. Cam boya bende ilk. Cam vardı benden önce de camla boyayı kardeş meslek olarak bir dükkan, bir işletmede yapan yoktu.
Şu anda halihazırda yine siz misiniz?
Şu anda açan oldu, yürütemediler, kapattılar.
Kapattılar diyorsunuz.
Ama biz devam ediyoruz yine.
Organize sanayide dediğiniz yerdeki o işletmede ne gibi camlar üretiliyor mesela?
Özellikle camlar, balkon camları, güvertin camlar, konfor, sinerji, A'dan Z'ye hepsi oluyor. Temperatımız var, hepsi 30 personelimiz var orada.
Cam fikri nereden geldi?
İşte babam, ben sen okumayacaksın dedi, sen ben cam mesleğine vereceğim. Kemal Şimşek vardı zamanında burada, duayen bir camcı. Onun yanında başladık. Bundan çıraklık döneminden sonra askere gittik, geldik. Hiç ara vermeden devam ettik. Bu mesleğin içerisinde 49 yılımız gitti.
Kaç yılda kavradınız?
Hemen kavradım.
Hemen kavradınız değil mi?
Hemen kavradım. Evet. Hemen kavradım. Bunda sorun olmadı.
Demek ki babanız okumazsan seni böyle esnaf olarak yetiştireceğim dedi.
Gibi. <laughs> Evet, esnaf ama benim.
Ama esnafların da hocasının hocası olmuşsunuz.
Çok çok şükür.
Onu gördüm şu anki dediğiniz söze göre.
Çok, çok şükür. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Bir tane de genç kardeşimiz vardı. O kim oluyordu?
O oğlum Onur. Şu anda fabrikanın başında o.
Öyle mi?
Ha, yeni, evet.
Uzun süredir göremiyorum burada da.
Evet. Şu adam da babam. <laughs>
Rahmetli babanız.
Evet, evet, evet.
Kaç yılında vefat eyledi?
2004.
2004 yılında vefat eyledi. Aslında nereliyiz?
Aslı nüfus Terme.
Terme.
Evet.
Ünye'ye kaç yılında yerleşmişsiniz?
Sınır, şu bir meşhur köy var ya, bir tarafı Ünye, bir tarafı Terme. İşte o köye.
Aa, o köy diyorsunuz. İsmi nedir?
Bir ayağımız Ünye tarafında, bir ayağımız Terme tarafında.
İsmi nedir?
Ambartepe, Şenbolluk Ambartepe.
Bu sene en meşhur tavsiye edilen boyalar nedir mesela?
Şu Teknoplas'ımız. Küfleke yapmaz.
Renk olarak ne geçiyor genelde bu sene?
Ve hepsi çok değişik renkler, uçuk renkler istiyorlar. Griye bakan renkler istiyorlar.
Bu senenin en revaçta olan rengi gri tarzı mı?
Evet, evet, evet.
Hani her sene bir farklı, kimisi mavi, kimisi turkuaz istiyor ya.
Evet, evet. Yok, bu sene gri hocam.
Gri diyorsunuz.
Evet.
Bir ara kum bejiydi, belce bejiydi.
Evet, evet, evet.
Diğer evladımız ne iş yapar?
Bilgisayar mühendisi, yazılımcı Kanada'da.
Kanada'da.
Evet.
O da güzel bir meslek ama gurbet özlemi biraz ağır gelir ya.
Gibi.
Diyorsunuz. Buradan sevenlerinize, dostlarınıza ne söylemek istersiniz?
Herkese selam, sağlıklı, güzel yıllar diliyorum herkese.
Mesleki hayata atılmak isteyen gençlerimiz olabilir gelecekte.
Tabii ki, tabii ki çok zor bir dönemdeler ama inşallah hepsi muvaffak olur. Çok zor bir dönem.
Yani her başlayan kolay kolay devam ettiremiyor diyorsunuz.
Ya, çok zor. Şu anda bizim zamanımız gibi değil. Çok daha zor.
Hayat şartları zorlaştı diyorsunuz.
Evet, çok daha zor. Evet, evet.
Evet.
Allah yardımcılar olsun.
Amin inşallah. Evet, Ünye'nin duayen camcılarından aynı zamanda hem boya hem cam sektörünü Dyo bayi değil mi?
Evet, diyor. Evet, evet, evet. Şimdi fabrikanın adını yalnız Real Glass olarak değiştirdik. Adı da anlamı gerçek cam.
Gerçek cam olarak Ünye'de
Evet. 50 yıllık ocak silindi, Real'e geçtik.
keşke soy isminiz devam etseydi ya.
<laughs>
<laughs> Değil mi?
Kurumsal olsun dedi çocuklar. Onun için gençler.
Değil mi? Bunda da bir hayır vardır ama biz sizlere hep Camcı Cafer olarak tanıyacağız.
Evet, evet tabii. Evet, evet, evet.
Allah hayırlı işler, bereketli kazançlar nasip eylesin her iki işletmeye de.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim. Size de sağlıklı yıllar diliyorum hocam.
Evet, sizlere de selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Sizleri berber esnafı olarak tanıyorduk.
Hocam devam ediyor aynı şekilde.
Aynı şekilde devam ediyor. Burada kaç yıldır?
Evet. Burada 2 yıldır buradayım.
Boyacılıktan anlıyor muydunuz daha önce?
Tabii tabii otoboyasından gelmeyim. Sertifikam falan var. Renkçiyim ben. Otoboyası renkçisiyim. Sonra buraya da eleman lazım olunca buraya transfer oldum.
Sizi kim yetiştirdi o alanda?
Ben İzmir'de fabrikada onun kursunu gördüm hocam.
Gördünüz.
Evet. Evet.
Bu alanda da aynı şekilde otoboyadan gelen
Aynen, aynen. Renk kısmı çok aşina olduğu için birbirine aynı şekilde devam ediyoruz.
berberlik nerede geldi?
Berberlik
Onu kimden öğrendiniz daha doğrusu?
babamın önerisiyle girdik liseden sonra. Bu Niksar Caddesi'nde Çakıroğlu var, Yaşar Çakıroğlu. Onun yanında başladım. Öyle devam ettim. 6 ay çıraklıktan sonra kalfa olarak çalışmaya başladım. Devam.
Adımız soyadımız nedir bu ara?
Mustafa Kuşçu.
Kuş Cu.
Cu. Evet.
Nereliyiz aslen?
Ben İnkur, Erenler Mahallesi.
İnkur değil mi?
Evet.
Kuşçuları tanıyorum, genelde çok var.
Evet.
Valla hayırlı işler olsun sizlere de.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Allah işlerinizi hayırlı ve mübarek eylesin inşallah.
Amin, amin hocam inşallah.
Böyle duvar kağıtları da desenler de yapılıyor ayrıca burada. Yaptırmak isteyenlere duyurulur.